Senin Müslümanlarla derdin ne?
Müslümanlar adam mı be? Adam mı onlar? Hangisi insan?
Sana söyleyeceğim tek bir laf var.
Söyle bana. Bir tane insan haklı.
Bu ülkede şehit olan askerler İslam şehidi olarak şehit oluyor.
Bak senden. Ne asıl? Karıştırma onları. Ne alakası?
Benim bayrağımda ay ve yıldız var.
Yürü.
İstiklal Marşı'mda da ezan var. Kudursan da var, çatlasan da var.
Hadi be sen. Elin adamının dini. Peygamber kim? Peygamber bu ülkeye ne yaptı?
Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme laf atacak kadar da mı düştün?
Ha, senin ülkene ne faydası oldu? Ha, ne yaptı sana? Hadi be yürü git.
Defolup gidebilirsin.
Adamın söyle.
Bak sana ne söyleyeyim.
Sen git.
Senin zihniyetin yok olacak.
Sen git sen
Oldu da çöp oldunuz, mahvoldunuz.
Bana bak.
Ya, senin dayanabileceğin hiçbir şey yok.
Peygamber yokken. Aptal adam dinle. Peygamber yokken bu ülke Türkiye vardı, Türk vardı.
Bak.
Bak peygamber yokken Türk.
Mekkeli müşrikler de aynı bunun gibi.
Müslümanlıkla ne alakası?
Zihniyet aynı zihniyet. Söyle. Yaşına bak, başına bak, küfrüne bak.
Bak dayak yiyecek birileri gene.
Hiç kimse dayak yemez. Hiç kimse dayak yemez. Senin acizliğini herkes görüyor.
Bana bak bana.
Duydun mu ne dedi?
Alın alın götürün diyordun ya, sen kimdin milleti alıp götürüyordun?
Duydun mu? Sen o videoyu...
Pardon. He pardon. Sen kimsin? Kimsin sen?
Ne dedi duydun mu? Duydun mu ne dedi? Duydun mu ne dedi? Beyefendi. Gel buraya söyle. Gel buraya söyle bak.
Hayır, bir bayan yuhlamaz, tamam mı?
Bak duydun mu ne dedi?
Bayanı yuhlamıyorlar ki, buradakiler gaza geliyor.
Peygambere laf etti.
Adam doğruları söylüyor.
Yok öyle bir şey yok.
Mikrofonu millete.
Sen benim peygamberime laf edeceksin.
Kimse peygambere laf etmez.
Müslümanlara, ben Müslümanım.
Peygamber laf etmez.
Ben Müslümanım, bir saniye dur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ben Müslümanım.
Peygamber yokken Türk vardı. Türk kafana sok.
Ne?
Peygamber yokken Türk vardı.
Bir saniye.